Merhabalar, 4. sınıf matematik küp ve açınımı eş küplerle model oluşturma videomuzla karşınızdayız. Akıl akıldan üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz küp ve açınımı eş küplerle model oluşturma videomuza başlayalım. Öncelikle küpün köşesi, ayrıtı, yüzeyi konumuzla başlıyoruz. Küpün kaç tane köşesi vardır? Öncelikle onunla başlayalım. Küpün köşeleri şuralardır. Bakınız şura, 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 şu şekilde işaretliyorum. Evet, küpümüzün köşeleri buralar. Yani küpümüzde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet köşe vardır. Küpün 8 tane köşesi vardır. Peki küpün kaç tane ayrıtı yani kenarı vardır? Ayrıt demek ne demektir? Yüzeyleri birbirine bağlayan çizgiler. Şimdi hemen gösterecek olursak bakın şuralar yüzeyler. Bakın küpün 6 tane yüzeyi var. Şu şekilde 6 tane eş yüzeyi var. Hemen yazalım. Küpün 6 yüzeyi vardır. Yani şunlar yüzeyler ve bu yüzeyler ne yapıyorlar? Bir araya gelerek, birleşerek şu şekilde küpü oluşturuyorlar çocuklar. Bakın şuralar köşeler. Şu kısımlar köşeler. Ve bu birleştiği zaman bu yüzeylerin birleşme yerleri de nedir? Bu yüzeyleri birbirine bağlayan çizgiler de nedir? Ayrıtlar. Bakın şurası bir ayrıt. Şurası bir ayrıt. Şurası bir ayrıt. Şurası bir ayrıt. Şimdi ayrıtları işaretleyelim. Bakın bir ayrıt şurada. Bir ayrıt şurada. Bir ayrıt şurada. Şurası ayrıt. Ayrıt. Evet, şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurası. Şurası. Şurada ve bir de şurada. Yani kaç tane ayrıtımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane de ayrıtımız var. Evet, küpün 12 tane ayrıtı ya da kenarı vardır diyoruz. Not olarak şunu söylüyoruz. Küpün ayrıtları ve yüzeyleri birbirine eşittir. Küpün bütün yüzeyleri karedir. Gördüğünüz gibi küpün bütün yüzeyleri nedir? Karedir ve birbirine eşittir. Ayrıca ayrıtlar da yine nedir? Birbirine eşittir. Çünkü küp olduğu için, küp karelerden oluştuğu için nedir? Her bir ayrıtı da yine birbirine eşittir.
Küpün kare şeklinde 6 tane eş yüzü vardır. Şurada görmüştük. Bakın 6 tane eş yüzü görüyorsunuz. Bunlar birleştiği zaman, katlandığı zaman ne yapıyor? 3 boyutlu bir şekil olan küpümüz oluşmuş oluyor. Bakın şu şekilde birleştirdiğimizde küpümüz oluşmuş oluyor. Evet. Demek ki küpün kare şeklinde 6 eş yüzü vardır. Peki bir küpün açınımı ne şekildedir? Bakın şurada bir küpün açınımını görüyoruz. Ve küp ne yapıyor? Bu şekilde bakın şu şekilde de olabiliyor açınım. Bu şekilde de olabiliyor. Yani katlandığı zaman, birleştirildiği zaman ne yapıyor? Küp haline geliyor. Yani şu şekilde de yine biz alıp şu şekilde katladığımızda küp oluşmuş oluyor. Bir diğer notumuz, 6 kareden oluşan her açınım bir küpün açınımı olmayabilir. Açınımı kapattığımızda her yüzün karşısında eşleştirebileceğimiz bir yüzün olması gerekir. Örnek olarak aşağıdaki açınımlardan hangisi bir küpe ait değildir? Şimdi isterseniz önce bir numaralandıralım ve daha sonra nasıl oluyor, katlandığı zaman küpe dönüşebiliyor mu görelim. Şimdi şöyle şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde numara verdim. Şimdi ben bunu daha önce hazırladım şu şekilde. Şimdi bakalım katlandığı zaman ne oluyormuş? Bakın gördüğünüz gibi ne olması lazım? Bunun karşısında bir tane olması lazım. Bakın şu şekilde geldiği zaman 6 ne yapacak? 1'in karşısına gelecek. Bakın 6 nereye geldi? 1'in karşısına. Yani her bir yüzün karşısında eşleştirebileceğimiz bir yüz olması gerekiyor. Bakın burada 1'in karşısına ne geliyor? Şu şekilde katlandığı zaman 6 geliyor. Aynı şekilde ne yapıyor? 2'nin karşısına 4 geliyor. Bakın 4 2'nin karşısına geliyor. 3'ün karşısına da 5 numara geliyor. Şu şekilde. Evet, bu şekilde küpümüz oluşmuş oluyor. Yani A şıkkındaki açınım bir küpe aittir. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkına şöyle numara veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde numara verdim. Şimdi bu şekilde bakalım küp oluşuyor mu? Şimdi şu şekilde katladığımızda ne oluyor? Küpümüz oluşuyor. Gördüğünüz gibi burada da ne oldu? 5'in karşısına 2 geldi. 1'in karşısına 4 geldi. 3'ün karşısına ise 6 geldi. Evet. Yani bir küp oluştu. Bu da yine bir küpe aittir. Peki buradakine bakalım. Hemen numara veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 diyelim. Hemen bunu da hazırladım sizler için. Hemen bakalım katlayınca ne oluyor?
Şöyle katladığım zaman gördüğünüz gibi ne oldu? 1 ile 5 aynı yere geldi çocuklar. Burada ne olmalıydı? 1'in 5'in karşı tarafında olması gerekiyordu. Burada ise ne oldu? Üst üste bindi gördüğünüz gibi. Yani arka taraf boş kaldı. Yani burada C şıkkındaki bir küpün açınımı değildir. Yani şuradaki şekil bir küpe ait değildir. Bunu katladığımızda küp oluşturamayız. Hemen şuna da bakalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye numara veriyorum. Bakalım yüzler birbirinin karşısına geliyor mu? Hemen görelim. Evet, gördüğünüz gibi küp oluştu ve 1'in karşısına 5, 2'nin karşısına 4 ve 6'nın karşısına 3 geldi ve küpümüz oluştu. Bu da yine bir küpe aittir. Evet, şimdi burada da örnek küp açınımları görüyoruz. Sizler de evde bunları çizerek küpler oluşturabilirsiniz. Bunların her biri küp açınımlarıdır. Yani her birini katladığınızda küp oluşacaktır. Sizler de kağıda bunları çizip küp oluşturabilirsiniz, deneyebilirsiniz küp oluşup oluşmadığını. Bunların her biri küp elde edebileceğimiz açınımlardır. Eş küplerle model oluşturma. Şimdi şurada bir izometrik kağıt görüyoruz. İzometrik veya kareli kağıtta çizimi verilen yapılar birim küpler kullanılarak oluşturulabilir. Bakın şurada çizimi verilmiş. Biz ne yapabiliriz? Bunu birim küpleri kullanarak bu şekilde oluşturabiliriz. Bakın burada ne olmuş? Şurada çizimde gördüğünüz gibi şurada bir de şuradaki grubun altında da yine bir tane küp var. Yani şu en altta 2 tane var. Bir de şurada 3. Şu alt kısımda 3 tane küp var. Daha sonra 4 ve 5. 5 tane küpün çiziminden oluşmuş bu şekil. Ve şurada da 5 tane küple bu şekil oluşturulmuş. Örnek alıştırmalarımıza gelelim. Hangi yapıyı oluşturmak için 7 küp kullanılmıştır? Şimdi buraya baktığımız zaman gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane var. Daha sonra üstünde de 3 tane, en üstte de yine 3 tane. Yani 9 tane küp kullanılmıştır bunda. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kullanılmış. Burada 1, 2, 3, bir de şu altta var 4. Şurada 5, 6, 7 ve 8. Burada ise gördüğünüz gibi şu altta 1, 2 var. Şurada şu kısımda da altta yine 2 tane var. Yani en altta 4 tane var. Üstte de 4 tane, yine 8 tane. Burada hangisinde 7 tane küp kullanılmıştır? B şıkkındakinde 7 tane küp kullanılmıştır. İkinci sorumuz, aşağıdaki geometrik cisimlerin hangisinde kullanılan küp sayısı diğerlerinden fazladır? Hemen bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şurada 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane. Buna bakalım.
En altta bakın 3 tane küp var. Bunlar yana doğru üçer tane bakın. 3 burada, 3 de burada, 3 de burada. En altta 9 tane var. 3, 6 ve 9 şeklinde. Yani şu bir tanenin yanında 2 tane daha var. Yani şu şekilde 1, 2, 3. Şurada da yine 3 tane yan yana. Burada da yine 3 tane yan yana. Yani en alt kısımda 9 tane var. Yine üstünde 9 tane var. Yine üstünde 9 tane var. Yani 3 kere 9'dan 27 tane küp kullanılmıştır burada. Buna bakacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane. Buna bakalım. Şu alt kısımda 2, şurada da 2, 4 tane. Şu en altta 4 tane var. 4 de onun üstünde var. 8, 4 de onun üstünde var. 12, 4 de onun üstünde var. 16, en üstte de 4 tane var. 20 tane. Burada en fazla hangisidir? B şıkkındaki 27 küptür. Üçüncü sorumuz. Aşağıda verilen şekillerde kaç tane birim küp bulunduğunu hesaplayınız. Hemen bakalım. Burada altta yan yana 2 tane görüyoruz. 2 tane burada var. 2 de burada var. 4. Üst katta da 2 tane var. 6. Burada 2 tane var. Yanında 2 tane var. Yanında 2 tane var. En alt katta 6 tane var. Bir de üstte var. 7. Şu altta 2 tane var. Yanında da 2 tane var. Alt katta 4 tane var. Onun üstünde 4 tane daha var. 8. 2 de burada var. 10. 1 de burada var. 11. 2, 4, 6, 8. Şu en alt katta 8 tane var. Üstte de 4 tane var. 12. Burada altta 2, 3, 4, 5. Bir de şurada var 6. Üst katta da 1, 2, 3, 4 tane var. 6 altta, 4 üstte 10 tane. Burada altta 2, 4, 6. Bakın burada arkada yok. 7. Üst katta 8, 9, 10. Yanındaki 11, 12 ve en üsttekiyle 13. Burada 1, 2, 2 de burada var. 4, 2 de burada var. 6. Burada bir tane var. Arkasında yok. 7. Üstte 8, 9, 10. Bir de yanında var 11, 12 ve en üsttekiyle 13. Altta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 var. Üsttekilerle beraber 8, 9, 10 ve 11. Altta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 var. Üstte de 2 tane var. 10. 4. sınıf matematik küp ve açınımı eş küplerle model oluşturma videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.